Merhaba arkadaşlar, Renkli Yumaklar Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar bugün sizlerle merserize ipten yazlık, hoş, güzel, gösterişli bir örgü öreceğiz. Bu örgümüzü yazlık örgülerinizde de kışlık örgülerinizde de örebilirsiniz. Örülmesi kolay, gösterişli, hoş bir model arkadaşlar. Su damlası diye geçiyor. Bu modelimiz 6 ilmek ve katları olarak ilerliyor. Umarım beğenirsiniz. Sizler de keyifle örersiniz. Şişime ilmeklerimi attım arkadaşlar. 2 sırada düz örgü ördüm. Şimdi modelimize başlıyoruz. Bir kenar ilmeği alıyorum. Yanına bir düz ilmek örüyorum. Bir tane şişime doluyorum. 2 ilmeği birlikte örüyorum. 2 tane düz ilmek örüyorum. Tekrar 2 ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. 2 ilmeği birlikte örüyorum. 1, 2 defa şişime doluyorum. Kenar kısmında bir defa. 2 defa şişime doladıktan sonra yine 2 ilmeği birlikte örüyorum. 1, 2 düz ilmek örüyorum. 2 ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. 1, 2 tane şişime doluyorum ve 2 ilmeği birlikte örüyorum ve kenar ilmeklerimi örüyorum. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Burada 2 tane şişime dolamıştım. Bir tane örüyorum. İkinci bir ilmeğimi de bu şekilde alarak 2 tane ilmek oluşturuyorum. 4 tane ters ilmek örüyorum. 2 tane şişime dolamıştım. Bir örüyorum. İkinciyi de bu alt kısımdan alarak 2 tane ilmek oluşturuyorum. Ve bir tane artırma yaptığım ilmeği örüyorum ve sıramı tamamlıyorum.
Şimdi tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz. Tekrar kenar ilmeğimi örüyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Artırma yaptığım ilmeğimi örüyorum. Bir tane şişime doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. 4 ilmekti burada arkadaşlar. İkisini de tekrar yönünü değiştirip iki ilmeği birlikte örüyorum. Burada iki tane ilmeğimiz kaldı. Bir tane şişime doluyorum. Orta kısımda iki ilmek yapmıştık. İkisini örüyorum. Tekrar şişime doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. İki ilmeğimi örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Arka yüzünü tamamladık arkadaşlar. Tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz. Ön yüzünde hiçbir artırma yapmıyorum bu kez. İlmeklerimi düz olarak ördüm. Burada kalan iki ilmeğimiz var. Bir tanesini örmeden aldım. Diğerini ördüm ve ilmeklerimizin yerini değiştirdim. Ve diğer ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Yine iki tane ilmeğimize geldik. Bir tanesini örmeden alıyorum. Diğerini örüyorum ve ilmeklerimizin yerini değiştiriyorum. Ve diğer ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Bu sıramızda sadece bu iki ilmeğin yerini değiştirdim. Diğer ilmekleri düz olarak ördüm. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum arka yüzünde.
Arka yüzünü tamamladım arkadaşlar. Şimdi örgümün tekrar geldim ön yüzüne. Kenar ilmeklerimi alıyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Arkadaşlar burada iki tane ilmeğimiz vardı. İkisinin yerini değiştirmiştik. Yanındaki iki tane ilmeği örmeden alıyorum. Bu iki tane yönünü değiştirdiğimiz ilmeğin bir tanesini örüyorum. Şişimden çıkartıyorum. Bu tarafa ve bu örmeden aldığım iki ilmekle yerlerini değiştiriyorum ve iki tane ilmeği örüyorum. Bu kısımda da kalan yerlerini değiştirdiğim diğer ilmeği örmeden alıyorum. İki tane ilmek örüyorum. Şişimden çıkartıyorum ve yerlerini değiştiriyorum. Bu şekilde. Tekrar yan tarafa geldik arkadaşlar. Yine burada iki tane yerlerini değiştirdiğim ilmek var. Yanında iki ilmeğim var. İki tane ilmeği örmeden alıyorum. Bir ilmeği örüyorum. Şişimden çıkartıyorum ve ilmeklerin yerlerini değiştiriyorum. Ve tekrar bu iki ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar yönünü değiştirdiğim bir ilmek var. Örmeden alıyorum. Yanındaki iki ilmeği örüyorum. Şişimden çıkartıyorum. İki ilmeği örüyorum. Bir tane ilmeğimi de tekrar örüyorum. Burada ilmeklerin yerlerini değiştiriyorum. Tekrar iki tane ilmeğim var. Örmeden alıyorum. Buradaki tek ilmeğimi örüyorum. Ve buradaki iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum arkadaşlar. Ve ikisini örüyorum ve kenar ilmeğim. Örgümüzün bu sırası da bu şekilde arkadaşlar. İlmeklerin yerlerini değiştirdik. Şimdi arka yüzünde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz.
Örgümüzün arka yüzünü tamamladık. Tekrar ön yüzüne geldik arkadaşlar. Burada ilmeklerimizi değiştirmiştik yerlerini. Bu sıramızda sadece bir ön yüzünden düz olarak, arka yüzünden de ters olarak örgümüzü örüyoruz. Bir sırada arka yüzünden bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Arka yüzünde de sıramızı tamamladık arkadaşlar. Tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi aldım. Bir düz ilmek ördüm. Tekrar şişimi bir defa doladım. Kenarlarda bir defa doluyoruz arkadaşlar. İki tane düz ilmek ördüm. Tekrar iki ilmeğin yönünü değiştirdim. Birlikte ördüm. Bir, iki tane şişimi doladım. Tekrar iki ilmeği birlikte ördüm. İki tane düz ilmek örüyorum. Tekrar iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bir, iki tane şişimi doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum ve kalan ilmeklerimi örüp sıramı tamamlıyorum. Tekrar örgümün arka yüzündeyim arkadaşlar. Arka yüzünde ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Yine iki tane dolamış olduğum ilmeği bir tanesini örüyorum. İkincisini bu alt kısımdan alarak iki tane ilmek oluşturuyorum oraya. Ve 4 tane ters ilmek örüyorum. Bir tane, iki tane ilmeğimi dolamıştım. Birini örüyorum. İkincisini de alt kısımdan alıyorum. İki tane ilmek oluşturuyorum.
Tekrar 4 tane ters ilmek örüyorum. Bir tane artırma yaptığım ilmeği örüyorum ve kenar ilmeğimi. Arka yüzünü de tamamladık arkadaşlar. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi alıyorum. Bir düz ilmeğimi alıyorum. Artırma yaptığım ilmeğimi örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. 2 ilmeği birlikte örüyorum. 4 ilmek kalmıştı. İkisini de yönünü değiştiriyorum. Tekrar örüyorum. 2 tane ilmeğimiz kaldı. Tekrar şişimi doluyorum. Burada 2 tane ilmek oluşturmuştuk. Onları örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. 2 ilmeği birlikte örüyorum. Kalan 2 ilmeğimin de yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. 2 ilmeğimi örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. 2 ilmeği birlikte örüyorum ve kenar ilmeğim. Arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi alıyorum. Bir düz örgümü örüyorum. Artırma yaptığım ilmeklerimi örüyorum. Burada kalan iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Bir alt sıradaki ördüğümüz gibi. Tekrar yanındaki ilmekleri artırma yapmıyorum. Düz olarak örüyorum. Kalan iki ilmeğimin yine yönünü değiştiriyorum arkadaşlar. İki ilmeği yönünü değiştirip tekrar örüyorum. Yanındaki ilmekleri de örüyorum. Burada modelimizi tamamladık arkadaşlar. Alt sırada olduğu gibi tekrar ikinci modelimizi de bu kısımdan başlatacağız. Örülmesi keyifli, hoş bir model arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de keyifle örersiniz. Hoşça kalın, dostça kalın.